Bu arıyı sık sık kontrol etmemiz gerekiyor. Değiştirilme ihtimali var. Şahane bir damızlık bu. Şu an arı uçuşu yok. Dumansız açabiliyoruz. Sürekli gözetim altında tutulması gereken arılarından bir tanesi. Çünkü o kadar yavru düzeni güzel ama değiştirmek istiyor. Geçen sene üç sefer bunu önledim. Bu tür arılar kesinlikle satılmaz. Çünkü ne zaman ana arıyı değiştireceği belli olmaz. Yani bile bile satamazsın bu ana arıyı. Öbür çıtada gördüm anayı şu an. O çıtada yavru. Şu an iki çıta yavruya başlamış. Kışın ortasında bunu dumansız açabiliriz. Öyle bir damızlık. Maşallah. Kışı çıkarttı. İnşallah sezonda çıkarttırırım ama bazen öyle yerlere meme yapıyor ki değiştireceği zaman kaçırabiliyorsunuz. Ama sürekli kontrol ettiğinizde bu sefer ikinci anayla, yani iki anayı yakaladığınızda ötekini alıyorsunuz. Bu gene devam ediyor. Onun için sık sık kontrol edilmeli bu. Boş tarafı içeri vereyim. Çünkü şurup vereceğim. Hava bir hafta falan on yedi on sekiz derecelere çıkıyor artık. Hem de fazla yavruya yatırmamış olurum bu arıyı. Bu şurup on altı Ocak'ta yapılmıştı. Bugün on üç Şubat. Envert şurup. Boş vakitlerinizde depolayıp daha sonra kullanabilirsiniz. Arı besme, beslemekte sizin yaptığınız kadar ucuz hiçbir besin ucuz değildir yani. En ucuz besin sizin kendi yaptığınız besindir. Hem ne olduğunu biliyorsunuz içinde.